Elhamdülillah, salatu vesselamu ala Resulillah. Arefe günü güneşin üzerine doğmuş olduğu en hayırlı gün. Malik İbn Dinar'dan bir e, kıssayla başlayalım. Malik İbn Dinar biliyorsunuz büyük bir abid, zahid bir zat. E, Arefe gününde e, senelerden birinde hac yaparken Arefe gününde e, Arefe günü dua edildi vesaire. Ondan sonra uyuyup rüya görüyor. Rüyasında Allahu Teala kendisine söylüyor, diyor ki Allahu Teala bütün veya rüyada kendisine söyleniyor. Allahu Teala bütün Arefe ehlini bağışlamıştır bir kişi hariç. Ve o kişinin ismini de zikrediyorlar rüyada. Harun İbni Muhammed el-Hurasani diye bir adam. Horasanlı Harun Muhammedoğlu. Ee, Malik İbni Dinar çok şaşırıyor bu rüyaya. Hem seviniyor hem de çok şaşırıyor. Allahu Teala herkesi bağışlamış. Neden bu adam? Gidip araştırıyor ertesi gün. Araştırıyor ve bakıyor ki Horasanlıların içinde bu adam çok değerli bir adam, e, ibadet ehli bir adam, takva sahibi bir adam, çok saygın bir adam. Ve gidip selam veriyor, tanışıyor kendisiyle. Sen o musun? Evet benim. Ve söylüyor, diyor ki ben böyle böyle bir rüya gördüm. İsmen sen zikrolundun, Allah seni bağışlamamış. Adam çok ağlıyor. Ve diyor ki e, tabii Malik bin Dinar sen ne yaptın da bağışlanmıyorsun böyle diye e, soruyor kendisine. Adam da diyor ki bundan kırk sene evvel ben çok sarhoş bir şekilde eve geldim. Ve e, dünya umurumda değildi benim hiç, yani din vesaire takmıyordum. Gecelerden birinde aynı her zamanki gibi çok sarhoş bir şekilde eve geldim. Kapıya dayandım, kapıyı açar açmaz annem karşıma çıktı ve annem o beni o halde görünce bana bir şeyler yedirmeye çalıştı. Ben de hiç akıl yok o sarhoşluk yüzünden annemi kaldırıp tandırın içine attım. Orada e, içinde ateş bulunan bir tandır varmış. Annesini tandırın içine atmış adam. Ve e, kadın bağırmış, çağırmış vesaire, kurtulamamış onun içinden. Eşi çıkmış dışarı. Görmüş o hali, adamı zorla iterek bir e, odaya kilitlemiş ve kadını kurtarmaya çalışmış. Fakat kadın kurtulamamış. Bu da odada kilitli kalmış. Sabah kendine gelince e, eşi buna kapıyı açıyor ve annesi tamamen nasıl ki bir e, ekmek tandır içinde unutulur, küle döner. Aynı o şekilde annesinin yanıp kül olduğunu görür. Bu manzara karşısında aklını kaçırır neredeyse. Hemen tövbe eder, bütün malını sadaka yapar ve bütün hayatı boyunca Gündüzleri oruç, geceleri kıyamda, gece namazında geçirir. Ağlar, yalvarır, tövbe eder. Her sene hacca gider ve her sene değişik bir alim sayesinde, kendisi adam bunu söylüyor. Diyor ki her sene Allah-u Teala bana böyle bir rüya sayesinde bana haber verir ki ben seni bağışlamadım. Herkesi bağışladım, falanı bağışladım ama seni bağışlamadım diye. Ağlar, yalvarır, yakarır adam bu halde. Malik İbn Dinar bunu duyunca böyle e, çok şaşırır bu hikayeye ve der ki sen nasıl bir adamsın? Neredeyse bütün yeryüzündeki yaşayanları helak edip yakacaktın. Kalkıp gidiyor, kızıyor. Ve tekrar gittiğinde Malik İbn Dinar tekrar rüya görüyor ve rüyasında e, Allahu Teala Malik'e e, söylüyor. Diyor ki ey Malik, sakın kimseyi Allah'ın rahmeti, rahmetinden e, müstahni et, sakın kimseyi Allah'ın rahmetinden e, ümitsiz etme. Allah herkesi dilediğinde bağışlar. Git o adama söyle, ben onu da bağışladım. Çünkü Malik giderken e, görüyor ki, yani duyuyor ki adam dua ediyor. Ya Rabbi sensin bir tek günahları bağışlayabilen, lütfen beni de affet diye. Ve Malik buna rağmen gitmesine de, yani sırtını dönüp gitmeye devam ediyor. Bur buraya neyi bağlayacağız? Buraya şunu bağlayacağız. Ey çok günahları olan, ey işlemedik günah bırakmayan, hatta Kutsi hadiste geçtiği gibi Allahu Teala buyuruyor, ey kulum eğer yeryüzünün örtecek kadar, yeryüzünü örtecek kadar günahların çoksa, bu kadar günahla karşıma dikilsen, yani ölüp karşıma dikilsen ve seni karşımda görünce baktım ki sen bana şirk koşmuyorsan, ben hiç umursamam bile, hiç oralı olmam bile, o kadar günahın kadar ben de mağfiret veririm sana. Yani hepsini bağışlarım. Hiçbir şey de eksilmez Allah'ın mülkünden. Bu yüzden ey günahlarım çok, ey işte ne yapsam olmuyor, ey işte bıktım günahlardan, tövbe edemiyorum diyen insan, bugün işte senin günün. Arefe gününü sakın kaçırma. Allah'ın yeryüzü semasına indiği, gündüz vakti, yeryüzü semasına indiği ve insanları en çok bağışladığı tek gündür Arefe günü. Bu yüzden bu fırsat sakın ha sakın kaçmaz. Ve e, Fudayl bin İyad ve Sufyan-ı Thevri gibi büyük zatlar, büyük alimler buyuruyorlar ki e, en şerli insan, en kötü insan kimdir? Cevapta e, bunlara soruluyor. Cevapta diyorlar ki o insandır ki desin Allahu Teala benim günahımı bağışlamaz. Ben artık o kadar günah işledim ki Allah beni bağışlamaz. Bu en şer insandır. Bu yüzden Allah'a dön. Fırsat kapıları önünde. Madem hala yaşıyorsun, hala nefes alıyorsun, Allah'a dön hemen.
Arefe gününü La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir zikriyle bol bol ihya et. Çok dua et, çok tövbe, tövbe et, çok istiğfar et. Bütün kalbinle Allah'a yönel, mağfiret iste, af dile. Emin ol, emin ol, sıdkan emin ol. Allahu Teala bütün günahları bağışlayandır. Ne işlemiş olursan ol, neler yapmışsan yap, onlar bir şey. Allah'ın rahmeti ise her şeyi kapsıyor. Bu yüzden sakın ama sakın ümitsizliğe kapılma. Yeni bir sayfa açmaya, hayatını değiştirmeye şu kadarcık kaldı. Sadece Arefe gününü hakkıyla değerlendir. Arefe gününde oruç tutan insan geçmiş bir senenin ve gelecek bir senenin günahları bağışlanmıştır. Arefe gününde en hayırlı dua bu dediğim la ilahe illallah zikridir. Peygamber Efendimiz buyuruyor, ben ve benden önceki peygamberlerin yaptığı en hayırlı duadır. Bu yüzden Arefe gününün her anını, her saniyesini mutlaka değerlendir. Çok dua et kendine, çevrene, Müslümanlara, mazlumlara, bütün aklına gelebilecek herkese çok dua et. Allah'tan hidayet iste, sebat iste, Allah'tan mağfiret iste. Çünkü gerçekten bugünün geçmemesi gerekiyor sen bağışlanmadıkça. Bu yüzden mahrumlardan olma ve en büyük mahrum da tabii ki de şirk koşan insandır. Allah'la arana asla aracı veya kalbinde Allah'a denk tuttuğun hiçbir sistem, hiçbir kişi, hiçbir zat, hiçbir taş, toprak, hiçbir şey olmaması lazım. Bütün hayatını, yaşantını Allah'a adaman lazım. Bunu kalbinin içinde hissetmen lazım. Süfyan-ı Thevri bugün de insanlar gidip yanına oturuyorlardı. Bakalım Süfyan-ı Thevri nasıl ibadet ediyor, ne zikir yapıyor, nasıl dua ediyor. Görüyorlardı ki, pardon, Fudayl ibn İyad görüyorlardı ki elini tutmuş böyle, yani yanağını eline almış böyle ve gözlerinden yaş akıyor. Ne bir zikir ne bir dua gün boyu. İnsanlar akşam vakti kalkıp gidine, gidene kadar gittik, gitmeye başladıklarında diyor ki vay halime ki bugün eğer bağışlanmamışsın. Sadece bunu üç dört defa tekrarlayıp kalkıyor. Gün boyu ne yapıyordu? Günahlarını zikredip Allah'tan haya ediyordu. Günahlarını zikredip, taksiratını zikredip Allah'a Allah'a karşı ne kadar utandığını, kalbin böyle işte kırılması, Allah'a karşı utanç duyması, bu çok büyük bir mertebedir. Bunu yapıyorlardı. Bu yüzden böyle bir şey yapabilirsin, dua edebilirsin, zikir yapabilirsin. Bugünü çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Küçük bir miktar dahi olsa bugün mutlaka bir sadaka yapmaya özen göster. Allah hepimizi muvaffak etsin. Beni de dualarınıza katarsanız çok sevinirim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.